Tırnak batması. Bizim klinik bu işte çok iyi diyebilirim. Tırnak batması biliyorsunuz e, ayaklarımızın birinci tırnaklarını genellikle ortaya çıkıyor. Biraz kilolu kişilerde, biraz fazla dar ayakkabı giyenlerde, yüksek ayakkabı giyenlerde ve hatta bol ayakkabı giyenlerde ortada darbe var, yürürken sürekli e, ayakkabıya çarpıyor ve terleyenlerde tırnak içeriye doğru kıvrılmaya başlıyor ve dokularımıza giriyor. Bu şekilde bir enfeksiyon odağı oluşuyor. Yani bu batan yerde bir inflamasyon, bir iltihap gelişiyor ve buradan sürekli içeriye doğru mikroorganizmalar e, giriyor. Biz bu rahatsızlığın tedavisinde tabii ki e, birçok yöntem kullanıyoruz. Bazı hekimlerimiz, cerrahlarımız tamamen tırnağı çekiyor. Bazısı e, tamamen batan yeri kesip dikiyor. E, bizim, e, biz dermatoloji uzmanlarının e, yaptığı bir proses veya bir mekanizma var. Diyelim ki bir e, tarz var. Biz batan yeri tamamen çıkarıyoruz. O noktayı, e, matriksini veya tırnağı oluşturan hücreleri fenolla veya farklı farklı kimyasal maddelerle yakıyoruz. Yani bir daha oradan tırnak gelişmiyor. E, bu süreç üç gün ağrısızdır genellikle, anestezi altında yapılır. üç gün istirahate ihtiyacı var ve on günde dikkatle hasta hareket eder. Çok başarılıdır. Nüks veya tekrardan ortaya çıkma hikayeti çok çok azdır benim takip ettiğim kadarıyla. yirmi yıldır bu işi yapıyorum ve iddialıyım da bu işte. E, bu konuda sorunuz varsa mutlaka bize bildirin ve bizden randevu alın.